Merhaba arkadaşlar, herkese Sihir Evi kanalından merhaba. Ben Oğulcan, evet. Bugün sizlerle bir duyuru videosu yapacağız. Arada sırada Sanalika videoları, böyle farklı farklı çizgi dizilerin jeneriklerini falan koyduğum oluyor. Hepsi de sevdiğim çizgi diziler, animeler. Yani ben kendimce kanalımı seviyorum ve arada sırada tabii ki bakım da yapıyoruz kanalımıza. Ama sizlerle gelecek videoların listesini hazırladık. Madeline Hatter ile birlikte ki duyuru videolarını hep Madeline Hatter ile birlikte yapıyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü duyuru videosuna gelecek videoların listesini yaptık ve birkaç da duyurum var ayrıca benim. Evet, gelecek videolarda yapabilirsem neyi yapacaktım <laughs> aklıma da gelmedi. Evet, Sanalika ve Gerçekler adlı bir video yapmak istiyorum. Yani Sanalika oyunundaki olan eylemleri gerçek hayatta nasıl dönüştürülür, böyle bir video yapmak istiyorum. Hiç kimse de yok. Benim aklıma geldi ama yapmak istiyorum. Tabii ki bunun için oyuncu sayısı fazla olmalı ki bu da benim elimde fazla yok. Daha sonra neler olacaktı? Evet, yeni bir oyuncak avcılığı gelecek. 2016'nın ilk oyuncak avcılığı. Evet, daha sonra neler gelecek? Daha sonra evet arkadaşlar, Türkiye'de bir Mattel Winx bebeği buldum. Onu alabilirsem onu tanıtacağım. Başka da ne vardı? Başka da bir şey yok sanırım, bu kadar arkadaşlar. Ha, şunları da söyleyeyim. Kendi lisanslı kalemlerimizi, silgilerimizi ve de defterlerimizi yapabileceğiz arkadaşlar. Bunun için birçok malzeme gerekiyor bana. Onları temin ettikten sonra hemen videomuza koyulacağız arkadaşlar. Ve bir deniz kızı figürünü nasıl bir deniz erkeğine çevireceğiz, onu da göreceğiz. Yani Sanalika ve Gerçekler adlı videonun dışındakilerin hepsi var arkadaşlar. Hepsini gerçekleştirebilirim. Sanalika ve Gerçekler adlı videoyu belki yapamam. Gerçekten çünkü zor oluyor arkadaşlar. Evet, neyse ki duyuru videomuz da burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şöyle. Evet, hoşça kalın.